Bu korkuyu yenmek için doğayı sevmeyi öğrenmelisin. İçine kapanan çan çiçekleri doğanın bir parçasıdır. Doğayı sev, çiçeği sev. Şimdi sana yardımcı olacak özel, sihirli bir kız seni ziyarete gelecek.
Hı?
Merhaba korkan çocuk. <laughs> Ben mutlu doğa perisiyim. <laughs>
Mutlu doğa perisi.
Dibi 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 dibi. <laughs> Ay, yapraklar dostun olacak.
Yapraklar.
<laughs>
<laughs>
Çamur da senin dostun olmak istiyormuş bak.
Aa, çamur.
Rüzgar da dostun olmak istiyor.
Rüzgar. Evet.
Dibi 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 dibi.
Doğayı seviyorum.
<laughs> Ay, içine kapanan çan çiçekleri de dostun olmak istiyor ama. <laughs> Ay, oh. İlginç.